Arkadaşlar, bugün iki saat sonra Minecraft videomuz var. Gerçekten beş saat falan olacak. Bu gerçekten inanılmaz uzun olacak. Bu video inanılmaz daha fazla uzun olacak. Yani bu video bir yedi dakika falan sürer. Yani yani yedi dakika falan sürer. Pardon, iki dakika falan sürer. bir dakika işte. bir dakika on altı saniye. bir iki dakika olur. La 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 so. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki hemen kırmızı butonu basıp aşağıdaki kırmızı butonu basıp basıp bağlantıyı kopyalayın. Her şeyi yapın. Dördünü de yap. Eğer beni destekleyenler varsa dördünü de destekleyen varsa dördünü de yapsın. Umarım abone olup bildirimi açıp bir de şey, işte bu şunu dördünü de yapmayı unutmayın. Beni sevenler yapar. Kanalıma destek olanlar yapar. Bu kadar bellidir. Belli belli belli. Yani bu kadar belli olacağı belli yani. Belli ya. Sanki, sanki video bir saniye falan arkadaşlar. Çünkü videomuz Minecraft olduğu için o kadar fazla fazla olmadı. Çünkü biz orada spoiler vermiştik yani. Demiştik ki videodan önce diyelim size sadece spoiler'dır. Bir sonraki Minecraft videomuz yoksa Minecraft olacağını nereden bilirsiniz? Yani kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.